Evet Talihi Bey. Neden eşleşemediniz? Sorun ben olamam. Sadece bunu biliyorum. Çünkü ben sırf arkadaş edinebilmek için 4 ay diksiyon dersi aldım. 8 ay bodybuilding yaptım. 6 ayda Almanca, İspanyolca, İtalyanca, İngilizce olmak üzere 4 dil öğrendim. Bütün bunları geçtim. Onlarca nargile kafede çekilmiş profesyonel fotoğrafım var. Beğendiğini sağa kaydırıyorsun. Ben tutup böyle attım, gene olmadı. Acaba dedim mevzu para mı? Zaten 20 milyon dolar servetim var ama olmadı. Bir de dedim Tinder yetkilileriyle görüşeyim. Sırf ben biriyle eşleşeyim diye 180 kilometre sınırı olan etkileşim mesafesini benim için 6378 kilometre yaptılar. Ekvatorun yarı çapı. Ama hala yok. Evren beni izdivaç programına katılmaya zorluyor. Ama orada da bir şey yapamam çünkü ben çay içemiyorum. Demir eksikliğim var. Yani orada da arkadaş edinemem.
Evet, baba anneme söyledim, izin verdim. Mervalarda kalacağım bu gece.
Mervalardasın. Sen beni bir görüntülü ara bakayım bir.
Merhaba baba.
Merhaba merhaba. Bir Merva'yı göster bakayım bir neredeymiş, selam vereyim, ayıp olmasın.
Merva'yı dur göstereyim. Merva. Ver. Merhaba Orhan amca, iyi akşamlar.
Merhaba kızım. Hadi ben sizi rahatsız etmeyeyim daha fazla. Hadi iyi akşamlar.
Ailesi bir düğüne gitmiş akrabalarının, geceye doğru gelecekler.
Ben böyle bir şey sormadım ki.
Bize ders çalışıyoruz zaten, erken yatarız bugün.
Kızım ne diyorsun sen kendi kendine?
Sınavlar yaklaşıyor ya baba, beraber çalışalım dedik.
Sayısal loto ne kadar ikramiye verdi bu hafta?
Şimdi onda notlar bazıları.
Kızım bak delirtme beni. Ben ne soruyorum sen ne cevaplıyorsun? Neredesin sen?
Aşkım kesin anladı orada kalmadığım ama kurguda hata yapmışız.
Alo kızım sen neredesin?
Baba anneme söyledim.
Anne, baba, ben cüzdanı çaldırdım. Yani size göre kaybettim. Bildiğim şeyleri tekrar söylemeniz için bana bugün size 3'er dakika veriyorum.
Bir dakika bir dakika, niye 3 dakika bugün?
Baba şimdi arkadaşlar var, kız arkadaşım falan da aynı şeyleri söyleyecek ya. Hani bugün biraz mazur görün, olur mu? Yine hırsızın hiçbir suçu yokmuş gibi yapıyoruz değil mi?
Aynen
Tabii aynen.
Tamam okey.
öyle.
Kim başlıyor?
Geçen telefonu çaldırdığında ben başladım, o zaman bu sefer
Tamam o zaman annem başlıyor. Anne başla buyur.
Bak yine aynı şey, kaybettim, çaldırdım. Ya oğlum senin kafan nerede? Her seferinde bir dalgınlık, kafan bak.
Tamam onda biraz hızlı geçelim zaten biliyorum. Heh.
Tamam. Küçükken de kaç tane gözlük kaybettim bak.
eşek herif.
Bir dakika bak bir saniye. Sıranı bekle baba. Annem devam ediyor. Tamam devam et anne, sen durdurdum süreyi. Eklerim olmadı babamın böldüğü yerleri. Anne, baba. Aykut sen daha çıkmadın mı? Birazdan çıkıyorum kardeşim.
Oğlum onlar ne lan?
Ya oğlum yanımda toplu para var şimdi. Ne olur ne olmaz bir iki bir şey alayım yani değil mi? Öyle hazırlıksız hırlısı var, hırsızı var.
Oğlum ne bir ikisi, cephanelik gibisin. Ne yapacağım bunları? Alt tarafı kiraya yatırıp geldin.
Olsun oğlum, ben çok tedirgin oluyorum yanımda para taşırken, o yüzden yanımda dursun, ne olur ne olmaz. Bunu arka cebe sıkıştırayım şöyle.
Bu dolu herhalde. Lan çek şunu, bana doğru tutma manyak. Korkma be oğlum. Bunu da şöyle sıkıştırayım. Oğlum toplu para dediğin kira 800 lira. Ne bu Leon the Professional gibi. Giyeyim şöyle kapattım mı? Belli olmuyor ha? Yok hiç belli olmuyor. Kira mı yatırıyorsun, terörle mücadele mi veriyorsun hiç belli olmuyor. Nurgül teyzenin yemek koyup öğrencilere verdiği tabağı tam 62 haftadır arıyoruz. Bugün 63. hafta.
Ben biraz yemek koydum tabağa, tabağa verdim ona, bir görmedim tabağa. Tabak gelmedi.
Ama bugün yeni gelişmeler var. Yusuf evladım sen en son nerede gördün tabağı? Bir daha anlat. Müge Hanım 62 haftadır söylüyorum ama Nurgül teyze tabağı bize verdikten bir hafta sonra biz çiğ köfte partisi yaptık. Mühendislikten Nihat Köse arkadaşımız artan çiğ köfteyi o tabakla kendi ev arkadaşlarına götürdü. Ben en son tabağı orada gördüm. Şerif Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Evet Müge Hanım, biz emniyet güçleriyle beraber eve bir operasyon düzenledik. Tabağın o dönem küllük olarak kullanıldığına dair birçok kanıt elde ettik.
Bir dakika, Nihat hattımızda. Alo Nihat.
Müge Hanım ben tabağı eve götürmedim. Hatta o gün Yusuf'u ev arkadaşı Hasan Koçak'la kırık bir tabağı konuşurken duydum. Hasan Erasmus'ta yurt dışına kaçtı. Evet.
Yok, yalan konuşuyor. Biz Hasan Koçak'la o gün Yok, yalan konuşuyor. Biz Hasan Koçak'la o gün kırılan bir bardağı konuşuyorduk. Benim en sevdiğim bardaktı, çarpıtıyor yalan.
Evet, Nurgül teyzenin yemek koyup öğrencilere verdiği tabağı tam 62 haftadır arıyoruz. Bugün 63. hafta.
Ben biraz yemek koydum tabağa, tabağa verdim ona, bir görmedim tabağa. Tabak gelmedi.
Ama bugün yeni gelişmeler var. Yusuf evladım sen en son nerede gördün tabağı? Bir daha anlat.
Müge Hanım 62 haftadır söylüyorum ama Nurgül teyze tabağı bize verdikten bir hafta sonra biz çiğ köfte partisi yaptık.
Mühendislikten Nihat Köse arkadaşımız artan çiğ köfteyi o tabakla kendi ev arkadaşlarına götürdü. Ben en son tabağı orada gördüm.
Şerif Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Evet Müge Hanım, biz emniyet güçleriyle beraber eve bir operasyon düzenledik. Tabağın o dönem küllük olarak kullanıldığına dair birçok kanıt elde ettik.
Bir dakika, Nihat hattımızda. Alo Nihat.
Müge Hanım ben tabağı eve götürmedim. Hatta o gün Yusuf'u ev arkadaşı Hasan Koçak'la kırık bir tabağı konuşurken duydum. Hasan Erasmus'ta yurt dışına kaçtı. Evet.
Yok, yalan konuşuyor.
Biz Hasan Koçak'la o